Bizi şikeden ilgilenen insanlar Siirt'te geçen yıl bize geldi, anlattılar. Orada şike yapmak için konuşmalar olmuş. Bizi şeye alanlar, vatana alanlar, onlar orada. Çok şey biliyorum, çok şey söyleyeceğim. Ama rica ediyorum medya olarak da sizler de iyi okuyun. Tapeleri okumuş olduğunuz telefon konuşmalarının hepsini geniş şekilde alın, okuyun. Çıkartılmışları, mıknatısları değil. Ya bir şey, İbay'ın hakkına para verdiğim söyleniyordu. Ve bu parayı Bülent İşcan ve Ahmet Çelebi vasıtasıyla verdiğim ifade ediliyordu, söyleniyordu. Fezleke'de öyle yazıyordu. Polis fezlekesinden sonra iddianamede öyle yazıyordu. Mahkemede böyle konuşuldu. Böyle itham ettiler bizi. Biz de vermediğimizi söyledik. <laughs> Yargıtay'da diyor ki Fenerbahçe muhasebecisi Tamer Yelkovan parayı verdi ya. Allah aşkına böyle yargılama mı olur? Yani böyle bir yargılamaya, hukuka nasıl inanacağız, nasıl güveneceğiz? Ben yine bugün burada Allah aşkına böyle yargılama mı olur? Yani böyle bir yargılamaya, hukuka nasıl inanacağız, nasıl güveneceğiz? Ben yine bugün burada Sivasspor'u tebrik ediyorum. Sivaslıları tebrik ediyorum. Yalnız bu söylediğim sözlerden lütfen kendileri de düşünsünler, bir pay çıkarsınlar. Aziz Yıldırım arkadaşlar pay kimseyle şike yapmadı. Yaptıysam o zaman hepsini satın aldım ki o zaman onlara bu şekilde bana bağırmaya hakları yok. Bana bağırmaya hakları yok. O zaman yani kendi kendilerine hakaret etmiş oluyorlar. Daha fazla bir şey de söylemek istemiyorum. Ama bu hakemlerle dünkü Cüneyt Çakır'ın da çok kötü maçı idare ettiğini söylüyorlar. Bilmiyorum, öyle söylüyorlar. Seyretmedim, etmiyorum da. Bugün rezaletti. Rezaletti. Ondan önce de aynı şeyleri gördük. Bugün avantaj oluyor. Bizim lehimize avantaj oluyor. Avantajı durduruyor. Avantaj durduğun zaman karşı oyuncunun yaptığı harekete göre yani bir kart vermen gerekiyorsa kart vermen lazım. Hiçbir şey yapmıyor. Devam ettirmiyor. Kesiyor oyunu. Bizim aleyhimize operasyon olmuş oluyor. Ama Sivas'ın bize karşı yapmış olduğu ikinci devrede bilhassa avantajların hepsini kullandı. Mehmet'in hareketine bizim arkadaşlar kırmızı kartla verebilirdi diyor. Versin. Versin, adaletli olsun. Biz adalet istiyoruz. Adaletli düdükleri çalsınlar. Yani kırmızı kart 3 tane atacak. Atsın hepsini. Önemli değil bunlar. Ama haklar yenmesin. Haklar yenirse o zaman spor sporculuktan çıkıyor. Zaten 3 yıldır çıkardık. Avrupa'ya, dünyaya rezil ettik. Soruyorum, Bochum dosyası ne oldu? Almanya'da Bochum dosyası vardı. Bahis şikesi. Onun ucu Türkiye'deydi. Ne oldu ya?
Bahis şikesi. O bahis şikesiyle ilgili Yargıtay kararında bize suçlama var ya. Onun devamıymış gibi hadiseyi gösteriyorlar. İyi okuyun, iyi değerlendirin. Bize verilen cezaların nasıl yorumlandığını, ne hale geldiğini görün ya Allah aşkına ya. Biraz ilgilenin. 2 yıl önce Silivri'de söyledim. Bunu şike mike değil dedim. Memleket elden gidiyor dedim. Bugün görüyorsunuz ortalık kan gölü gibi. Lütfen basın olarak doğruları yazın, doğruları söyleyin. Ve bugün burada gözüken hakem hatalarını dile getirin. Bizim lehimize de yapmışsa hata varsa onu da kınayalım hep beraber. Biz tek şey istiyoruz, adalet. Fazla bizi artık zorlamasınlar. Yani bu kulüp çekti çekeceğini, yeter artık. Yeter yani. Tek istiyor adil hakem göndersinler. Adil idare, adil kararlar. Ya bir futbol federasyonu bir günde küfür şeyini kaldırır mı? Veya yeni bir küfürden dolayı kanun veyahut da bir yasa çıkartır mı içinde? Böyle bir uygulama olur mu ya? Günlük yaşanır mı? Efendim şey varmış. Siz yasakları arttırdıkça tribündeki insanları susturamazsınız. Bunlar yanlış şeyler. Yanlış şeyler anlatılıyor. Tam tersini yapmamız lazım. Demokrasiyi daha aşmak lazım. Tribünlerde de aşmak lazım. Ama bağıracak. 50 kişi bağırır, 100 kişi, 200 kişi, 500 kişi ama belli bir zaman sonra karşısında bir şey görmezse o arkadaşlar da susarlar. Tepkilerini artık vermezler. Ama siz yasaklarsanız her şeyi, o zaman bu tepkiler çok büyür. O zaman önüne geçilemez yani. Biz daha şeffaf, daha açık tribünlerin olmasını istiyorum ben. Ve buradan çıkacak olayların da sorumlusu olmak istemiyorum. Müdahale edilmesin. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar.
Başkanım, operasyonu kim yapıyor size? Başında söylediğiniz yani bir operasyon yapıldı.
Ya sen Ahmet, sen çocuk musun? Türkiye çalkalı neyin ne olduğunu sen bana soru soruyorsun ya. Sen cevaplandır. Onları yaz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.